Hmm, çoktan sabah olmuş bile. Bugün de hiçbir şey yapasım yok. Yataktan kalkmak istemiyorum. Tüm gün boyunca yatakta mı dursam acaba? İyi fikir aslında, hiç fena sayılmaz. Ama sevgilim Amy yanımda değil. O yüzden onu görmek istiyorum. Aşağıya ineceğim. Amy, canım sevgilim, uyandın mı? İyi işte buradasın benim canım sevgilim.
Günaydın Sonic, sonunda uyanmışsın. Ben de seni bekliyordum.
Ah hiç sorma. Biliyorsun uykuya ne kadar düşkün olduğumu. Bir türlü uyanamıyorum. Ama seni özlediğim için kalktım geldim.
Biliyorum tabi biliyorum. Bilmez miyim senin ne kadar uykuya düşkün olduğunu? Günde on iki saat uyuyorsun.
Ama ne yapayım? Bu kadar mükemmel olmak için uyumam lazım. Uykum alamadan kendime gelemiyorum.
<laughs> Yine kendini övmeye başladın. Dur daha gün yeni başladı. Ne yapacağız bugün?
Aslında bilmiyorum ki. Kankam Tails'ı mı arasak?
Çok iyi olur. Tails arayalım. Tails gerçekten çok zeki ve enerjik biri.
Evet, çünkü benim kankam. Bam, Tails arayalım.
Hadi sen git Tails ara, buraya gelsin. Benim de filmimin bitmesine az kaldı. Dışarı çıkarız sonra.
Tamam, o iş bende. Evet işte çalıyor. Hadi kanka çabuk aç. Daha yapacak çok şeyimiz var.
La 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 la. Bir dakika, telefonum çalıyor. Oh, kankam Sonic arıyor. Efendim kanka, ne oldu?
Tails, ne yapıyorsun kanka, boş musun?
Evet kanka boşum. Dışarıda yürüyüş yapıyordum ben de.
Aa dostum, bana haber vermeden niye dışarı çıkıyorsun? Kankayı sanıyordum.
Kanka haklısın haklısın ama öyle değil işte, sabah bir anda daraldım, hem sen uyuyorsundur diye düşündüm. Uyumuyor muydun? Erken mi kalktın bugün?
Aa hayır, az önce kalktım. İyi ki beni uyandırmamışsın.
İşte ben de tam olarak ondan bahsediyordum. Tamam, ben o zaman sizin eve geleyim, orada görüşürüz. Olur mu?
Hadi adamım uçarak gel, çabuk ol.
Tamam, birazdan oradayım. Bir an önce gitsem iyi olacak.
Tails'ı aradım.
Ne oldu? Geliyor muymuş?
Tabii ki geliyor. Ben çağırırım da gelmez mi? Canım kankam benim.
Selam, ben geldim.
Selam arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Çünkü bu videolar için gerçekten çok uzun saatler boyunca uğraşıyoruz. Eğer video hoşunuza gidiyorsa videoya like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu videoların hepsi sizin için. Unutma, tüm bunları yapmak tamamen ücretsiz. Hadi şimdi videoya devam edelim. Ah, iyi kirpi lafın üstüne gelir derlermiş. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum, hoş buldum. Ne yapıyorsunuz?
Bizim birazcık canımız sıkıldı. Sen hem çok zeki hem de çok eğlenceli birisin. Bize bu konuda yardımcı olursun diye düşündük. O yüzden sen seç. Ne yapalım?
Evet dostum, sen benim bu hayatta tanıdığım en zeki kirpisin. İyi ki benim kankamsın.
Hadi ama çocuklar, şımartıyorsunuz beni.
Evet Tails, söyle bakalım ne yapıyoruz?
Ee ne demişler? Aç kirpi oynamaz. O yüzden gelin. Öncelikle bir yemek yiyelim. Takip edin beni.
Hadi öyleyse gelin güzel bir yemek yiyelim hep beraber.
<laughs> Sonunda hedeflerimi gerçekleştirmeme çok az kaldı. Sonunda kurduğum bu fabrika sayesinde robotlarımı seri bir şekilde üretime geçireceğim. Ve herkesi alt edeceğim. Günaydın oğlum. Nasılsın? Keyfin yerinde mi? <laughs> Çalışmalarıma hız kesmeden devam etmeliyim. Hata yapmaya yer yok Eggman. Sen bu dünyadaki en iyi doktorsun. Her şeyi yapabilirsin. Her şey mekanik olacak, her şey. Bu şehirde metal yığınından oluşmayan bir parça bile bırakmayacağım. Ve bunu yapmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim. <laughs> Kurbanlarımı teker teker buraya getirdikten sonra onların metale dönüşmesi için gerekli her şeyi yapacağım. Ondan sonra hepsi benim askerim olacak. Her şey kusursuz ilerliyor. Her şey. Hataya yer yok. Gerçekten sabırsızlanıyorum. Gerçekten. Ha, şunun güzelliğine de bir bak. İşte ihtiyacım olan tüm enerji bunun içinde gizli. Bu olmasa ne yapardım bilmem. Tüm bu parçaları tamamlamak gerçekten çok uzun yıllarımı aldı. Ama kesinlikle buna değdi. <laughs> Benim ilk göz ağrım. Canım oğlum. Hadi oğlum gel. Babanın peşinden gel. Keşke bunu da hayata geçirebilsem. Bunu başaramadım. Ama bu başaramayacağım anlamına gelmiyor. Oğlum babanın sırtına çıkma, rahat bırak. İş yapıyorum burada. İşte Eggman'in bebekleri. Oğlum babacık gidiyor. Dışarıda birazcık gözlem yapması lazım. Buralar sana emanet. Daha yapacak çok iş var, çok iş. Ama çok az kaldı. Çok az kaldı.
Hmm, yemekler de leziz gözüküyor. Hadi soğutmadan yiyelim şunları.
Tamam, yemekleri yedikten sonra ne yapacağız peki?
Ne bileyim canım, yaparız işte bir şeyler. Koşu yarışı yapalım mı? <laughs>
Hayır Sonic, bu hiç adil değil. Biz senin kadar hızlı koşamıyoruz.
Uçmak yasak değilse olur.
Heh, öyle şey mi olur? Yasak tabi.
Hayır, ben ne uçabiliyorum ne de hızlı koşabiliyorum. Hadi yemeğimizi yiyelim, sonra düşünürüz yapacak bir şey.
Ah peki tamam. Amy benim canım sevgilim. Sen ne istersen onu yaparız, merak etme. Hadi. Am, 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 am. Tamam şimdi söyleyin bakalım. Koşu yarışı yapmayı kabul etmediniz. Başka fikri olan var mı?
Buldum. Sinemaya gidelim mi?
Aslında benim pek film izleyesim yok ama siz bilirsiniz.
Benim de yok. Zaten gün boyu film izliyorsun evde Amy. Dışarıda da mı film izleyeceğiz?
Hani ben ne istersem yapardın Sonic?
Em şey em şey e.
Tamam, madem film izlemek istemiyorsunuz o zaman yapacak bir şey söyleyin.
Yürüyüş yapmaya ne dersiniz? Hem hava çok güzel. Muhabbet ede ede yürürüz. İyi gelir bize. Kabul mü?
Bana uyar.
Yani o kadar düşüne düşüne yürüyüş yapmayı mı düşündünüz?
Tamam Amy. İstemiyorsan başka bir şey buluruz.
Uf iyi, tamam tamam yürüyelim. Zaten yapacak başka bir şey yok.
Hadi gelin öyleyse. Şehri daha iyi gözlemleyebilmek için yukarı çıksam iyi olacak. Böylelikle her şeyi rahatça görebilirim. Her şey mekanik olacak, her şey. Hem de benim ellerimde. Hepsi benim çocuğum olacak. <laughs> Burası iyi gibi. Her şeyi rahatlıkla görebiliyorum.
Vay be, yürüyüş iyi geldi ha.
Evet haklısın. Deniz havası herkese iyi gelir.
Heh, yine de sinemaya gitmek daha iyi fikirdi bence.
Aa, hadi ama Amy, ikiye karşı birsin.
Tamam ya, bir şey demedik zaten.
Ee, buldum. Şey yapalım o zaman. Saklambaç. Saklambaç oynamaya ne dersiniz?
Ha, dostum ben varken hiç şansınız yok. Çok hızlı saklanırım, beni bulamazsınız.
Asıl ben çok iyi saklanırım. Uçarak istediğim her yere gidebilirim. Beni kesinlikle bulamazsınız.
Ama boş ver. Amy bunu da kabul etmez. Çünkü onun özel gücü yok. Değil mi Amy, oynamak istemezsin. Kesin sonuncu olursun sen.
Ne alaka ya, niyeymiş, niye ben sonuncu olacakmışım? Özel gücüm yok diye sonuncu olacağım anlamına mı geliyor?
Ha, yani oynamak istiyor musun?
Evet istiyorum. Oynayalım da size ağzınızın payını vereyim.
Bu harika. Peki öyleyse kim ebe oluyor? Şuna bak, şurada birilerini görüyorum. Kim bilir ne konuşuyorlar kendi aralarında. Benim olacaksınız. Hepiniz benim olacaksınız. Uygun zamanı bekleyip onları teker teker indirmeliyim. Sonra onları ameliyatla robotikleştireceğim. Evet evet, bu harika bir plan. Şimdi sakince aşağı inmeliyim. Beni görmesinler.
Tamam, şimdi kim ebe olacak? Tails, istiyorsan sen veyahut da ben olalım. Amy ebe olmasın, sonra bulamaz bizi.
Haklısın Sonic. Ben de öyle düşünmüştüm. Senle ben kapışalım. Taş kağıt makas mı oynayalım ebe olmak için?
Hı, çok olmaya başladınız ama. Ben ebe olacağım ve ikinizi de bulacağım. Ebe benim. Konu kapanmıştır.
Aa, ama Amy senin özel gücün.
Sus Sonic, sakın bir daha bana özel güç falan deme. Ebe benim dedim, konu kapanmıştır. Hadi saklanın, sayacağım ben.
Tamamdır Sonic, bırak. Nasıl isterse öyle olsun.
Hadi sayıyorum, saklanın. Bir, iki, üç,
İşte başlıyoruz. Ben bu taraftan gidiyorum.
Ben de şu tarafa gideyim bari.
dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Of, neredeler acaba ya? Nasıl bulacağım ki ben bunları şimdi? Aman niye bulamayayım ki, bir şekilde bulurum işte. Benden daha üstün olduklarını sanıyorlar özel güçleri var diye. Bulacağım onları, görecekler. Kesin bu tarafta biri vardır. Sonic, Tails neredesiniz? Bulacağım sizi.
Şansa bak. Saklambaç oynuyorlar. Bu çok güzel oldu. Benim işlerimi kolaylaştırır. Bu hepsi ayrı düştü demektir. Ve kız olan ebe. Onu avlayabilirim. Gel bakalım. Doktor Eggman'e doğru gel. <laughs>
Sonic, Tails neredesiniz? Burada mısınız? Ses verin. Hadi ama bu kadar korkak olmayın. Neredesiniz?
Buradayım. Arkandayım.
He, sen de kimsin? Ne işin var burada?
Oh pardon. Kendimi tanıtmadığım için beni bağışlayın. Ben Doktor Eggman.
Doktor Eggman mi? Pek de bir doktora benzemiyorsunuz ama. Doktor olduğunuza emin misiniz?
Kesinlikle doktorum. Hatta bu şehirdeki en iyi doktorum. Her şeyi yapabilirim.
Ee, şey peki. Tanıştığıma memnun oldum Doktor Eggman.
Sen kendini tanıtmayacak mısın?
Ee, tabii. Şey ben de Amy.
Peki ya sen burada ne yapıyorsun Amy?
Saklambaç oynuyorduk. Beni ebe yaptılar. Özel güçlerim olmadığı için onları bulamayacağımı sanıyorlar. Ama onları bulacağım.
Özel güçler mi dedin? Hmm, ne gibi özel güçler? Kimin özel gücü var ki?
Sevgilim Sonic ve arkadaşımız Tails'ın.
Peki ya tam olarak nasıl özel güçler bunlar? Bana birazcık bahseder misin?
Sonic çok hızlı koşabilir. Ona yetişmek imkansızdır. Tails da uçabiliyor. Yani onları bulmam gerçekten çok zor. Ama benimle alay etmelerine daha fazla tahammül edemedim. O yüzden ebe oldum. Keşke olmasaydım ya. Nasıl bulacağım ki onları ben?
İstiyorsan bu konuda sana yardımcı olabilirim.
Nasıl yani? Onların nereye gittiğini biliyor musunuz? Lütfen söyleyin, bulayım onları.
Ee, hayır, onların nereye gittiğini görmedim. Ama sana şu konuda yardımcı olabilirim. İstiyorsan senin de bir özel gücün olabilir. Benim işim bu.
Ne? Benim de bir özel gücüm olabilir mi? Nasıl, bu mümkün mü?
Evet, tabii ki mümkün. Benim yapamayacağım bir şey yoktur. Adı üstünde. Benim adım Doktor Eggman.
Doktor Eggman lütfen yalvarırım. Benim de bir süper gücüm olsun. Beni çok fazla eziyorlar.
Ben onlardan daha güçlü olmak istiyorum. Bunu yapabilir miyiz gerçekten?
Tabii ki yaparız. Hatta onların biri hızlı koşuyor biri uçuyorsa sen hem hızlı koşarsın hem de uçarsın ve daha çok daha fazlası. Ne istersen yaparız.
Peki ya bunu nasıl yapacağız ki?
Hemen şurada. Azıcık geride benim atölyem var. İstiyorsan oraya uğrayalım. Zaten beş dakikalık bir işlem. Onlar saklana dursunlar. Sen sonra geri gelip hepsini bulursun. Olur mu?
Atölye mi? Yani e, bilemedim ki.
Peki sen bilirsin. Ben sadece yardımcı olmak istemiştim. İyi günler. Umarım arkadaşlarını bulursun.
Doktor Eggman durun bekleyin.
<laughs> Efendim?
Düşündüm de hadi gidelim şu atölyeye. Çok sürmez dediniz zaten. Bir an önce ben de uçmak, ben de hızlı koşmak istiyorum.
Bu harika. Senden az onlar kadar süper güçlere sahip olacaksın. Hadi gel, takip et beni. Demek seninle alay ediyorlar he Amy, öyle mi?
Evet, benden daha üstün olduklarını sanıyorlar.
Hadi ama Amy, bizi bulamayacağını söylemiştim. Niye ebe olmak için ısrar ettin ki? Şuna bak, tık yok. Acaba Tails'ı bulmuş mudur? Hiç sanmam. Böyle de hiç eğlenceli olmuyor ki. Sabaha kadar saklanabilirim burada. Gidip bir baksam iyi olacak.
Amy bizi pek bulabilecek gibi gözükmüyor. Hatta direkt gözükmüyor bile. Göremiyorum onu. Nerelere bakıyorsun Amy? Çok yanlış yerlere bakıyorsun. Böyle giderse sabaha kadar bulamaz bizi. Böyle de hiç eğlenceli olmuyor ki. Bari beni bulabileceği bir yere gideyim de sobelesin beni. Ben ebe olayım.
Amy, neredesin Amy? Buradayız, hey!
Sonic sen de mi geldin?
Ha, Tails, o ebe yapmamalıydık. Al işte. Kim bilir nereye gitti bizi bulmak için.
Dur panik yapma. Hemen endişeye kapılmamak lazım. Uzaklara gitmiştir biraz. Bizim kadar hızlı olmadığı için de dönmesi zaman alıyordur.
Ah, bilemiyorum dostum. İçimde kötü bir his var. Amy'nin şu an çoktan bağırarak bizi arıyor olması lazımdı. En azından sesini duymamız gerekirdi. Ama çıt yok.
Sanırım bu sefer onun üstüne birazcık fazla gittik. Küstü mü bize?
Hayır, bize küsüp öyle çekip gitmez. Amy çok hırslı biri. Bizi bulmadan hiçbir yere gitmez.
O zaman burada onu beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok değil mi? Sonunda buraya gelecektir.
Başına bir şey gelmediyse gelir tabi. Umarım öyle bir şey yoktur.
Hadi ama dostum rahat ol. Ne olmuş olabilir ki? İşte Amy, sana bahsettiğim atölyem burasıydı. Hadi içeri gel, korkma.
Vay canına, burası gerçekten çok ilginç bir yermiş.
<laughs>